Huzurlarınızda GTA 6'ya da konuk olan Bonnie Clyde'ın hikayesi. 1934 yılının Mayıs ayı. Bonnie ve Clyde aylardır polis tarafından aranıyordu. İsimleri artık her yerdeydi. Gazetelerde, radyo haberlerinde, sokaklarda. Polis onları yakalamıyordu çünkü sürekli yer değiştiriyor, izlerini kaybettiriyorlardı. Ama sonunda içlerinden biri konuştu. Clyde'ın eski bir suç ortağı yerlerini ele verdi. Ve 23 Mayıs sabahı Louisiana'da dar ve sessiz bir orman yolunda tuzak kuruldu. 6 silahlı polis çalıların arasına gizlendi. Beklediler. Saatlerce. Sabah 9'a doğru nihayetinde uzaktan bir motor sesi duyuldu. Bonnie ve Clyde çalıntı arabalarıyla o yoldan geçiyordu. Clyde direksiyondaydı. Arabayı yavaşlattığı anda ilk kurşun sıkıldı. Kurşun doğrudan Clyde'ın kafasına isabet etti. Başını direksiyona çarptı. Araç kontrolden çıktı. Bonnie çığlık attı ama hiçbir şey yapamadı. Sonraki birkaç saniye içinde polisler tam 130 mermi sıktı. O kadar çok ateş edildi ki kurşunlar birbirinin üstüne geliyordu. Araç delik deşik oldu. İkisinin de vücudu tanınmayacak haldeydi. Olay yerine halk akın etti. Bazıları ağlıyordu, bazıları ise selfie çeker gibi cesetlerle fotoğraf çekiliyordu. İşte böyle bitti Bonnie ve Clyde'ın hikayesi. Birlikte yaşadılar, birlikte suç işlediler ve sonunda birlikte öldüler. Aşk mıydı bu, yoksa sadece felaketin adı mıydı? Karar senin.